Sosyal mesafe kurallarının önem oluşturduğu şu günlerde toplu taşımaya binen vatandaşların sayısı azaldı. Bu kapsamda vatandaşlar özel ulaşımları tercih ediyor. Araçları olmayan vatandaşlar da çareyi bisiklet almakta buldu. Alanya'nın tanınan bisiklet mağazalarından Olgu Ticaret'in sahibi Velittin Taşkıran, bisiklet satışlarında yoğunluk var dedi.
Bilindiği üzere bu işi hemen hemen bir 20. yılımıza girdik bisiklet sektöründe. Bu pandemi olayları başladıktan sonra acayip bir işlerimize durgunluk meydana geldi. Daha sonra hafifçe vatandaşın bilinçlenmesinden sonra, yani bir 15-20 günlük süreç içerisinde de gerçekten bir ivme kazandı. İşimizden memnunuz. Yalnız bu arada da tabii ki artık şu anda bisiklet yapımı yok. Yani istediğimiz zaman istediğimiz bisikleti bulamıyoruz. Şu anda çeşitlerin tam bol olduğu zamanlar gayet güzel. Ancak böyle bir sıkıntı meydana geldi. Şöyle bir şey, sizin de sorduklarınız sorulardan da anlaşılacağı üzere pandemi olayında bireysel yani taşımacılıklar ön plana çıktı. Yani bir yerden bir yere gidebilmek için motosiklet, yine bisiklet faktörleri ortaya çıktı.
Bisiklet sürücülerine uyarıda bulunan Taşkıran, bisiklet yollarının doğru şekilde kullanılmaması ve trafikteki araçların bisiklet sürücülerine karşı saygılı olmaması sebebiyle bisiklet sürücülerinin dikkatli olması gerekiyor ifadelerini kullandı.
Motor ve bisikletlerin trafikte hiç yani sayılmadığı, baza alınmadığı bir maalesef Türkiye'de böyle bir olay söz konusu. Bunun için bir kamu spotunun yerleşmesi gerektiğine inanıyorum. Bir kamu spotunun yayınlanmasına gerekiyor. Sadece bizim bireysel olaraktan bunu yapmamız imkansız. Belediyelerin, devletimizin bunlara biraz daha el atması gerekiyor. Yani bu çok önemli bir hal alması gerekiyor. Daha fazla önem vermemiz gerektiği. Ama maalesef işte yollarımız buna müsait değil. Trafik kanunumuz buna tam olaraktan müsait değil. Hiç olmazsa bir genelgeyle daha fazla bilinçlendirilmesi gerekiyor.
Hadi gel.